Merhaba arkadaşlar. Çekiminden gerçekten keyif alacağımı düşündüğüm bir evin çekimi için buraya geldim. Burası Ürkmez'de. Emirhan Prefabrik'in yapmış olduğu çok güzel bir ev ve ev şöyle adlandırabilirim. Minyatür dubleks diyebilirim. İki katlı beş yüz metrekare arsa içerisinde. Şu şekilde göstereyim arsayı da. İçerisinde mandalina bahçesi ve oturma kamelyası da olan bir ev. beş yüz metrenin içerisinde alt kat yirmi beş metrekare, üst katta yirmi beş metrekare olacak şekilde dubleks ev yapılmış. Burada fensterlerini görüyorsunuz. Ferforjeli otopark girişi. Şuraya arabanızı koyacaksınız. Ferforjeli girişler ve evin arsanın sol arka köşesinde konumlanmış iki katlı mini dubleks ev diyelim. yirmi beşe yirmi beş toplam elli metrekarelik harika bir ev. Gerçekten gördüğümde çok hoşuma gitti. İçini de gezdim. Size de göstereceğim şimdi. Çok hoşlandım yani burayı çekim yaparken heyecanlanacağım bir ev. Benim de çok kafama yattı bu ev açıkçası. Şöyle içeriye doğru girelim. İçeride çeşitli ağaçlarınız var. Mandalina ağırlıklı. Birkaç tane süs çamı var. Mandalina ağırlıklı bir ağaçlar var burada genelde. İstediğinizi ekebilirsiniz tabi. Bu tarafta bakın kamelya gibi gölgelik olan yer de var. Şu şekilde evin dış görüntüsü arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ön taraf komple camla kaplı. Üst kat, alt kat. üç tane aydınlatma lambası mevcut. İşlemleri bitmiş bir ev. Sadece küçük temizlikleri yapılıp teslim edilecek. Evinizin doğrudan girişi bu tarafta, kamelyanızın olduğu tarafta bir girişi var. Ön taraf komple cam. Yine yanlarda da var tabi. Ama şuradan ben bir görüntüsünü çekeyim. üç tane şık aydınlatma lambası. Hani şeyler gibi böyle hobbit evleri var ya, küçük küçük böyle. Çok hoşuma gitti açıkçası evi çekerken. Şöyle yanaşayım. Evin yan tarafını da göstereceğim size. Ön tarafında duvar bölümünde böyle taş görünümü var. Arsaya bu şekilde oturtulmuş durumda. Tuvalet, banyo için yan taraftaki pencere. Ağırlıklı ön taraftan ışıklandırması yapılıyor. Etrafta yine tabii ki diğer bahçeler var. Bölünmüş bir şekilde. Yukarı tarafta orman manzarasını yukarıdan şimdi göstereceğim. Evet. E, çok hoşuma gittiği için gerçekten heyecanla çekiyorum. Şu kamelyayı göstereyim bir.
Buyurun. Evinizin yan tarafında elektrik suyu falan da bağlı. Kamelyanız bu şekilde alt tarafına kumu temizlenecek ve masa sandalyesi konacak. Etrafı da şu şekilde kapanacak demirlerin alt tarafı. Bir an önce çekmek istediğim için evi bunlar yapılmadan çekiyorum. Mandalina ağaçlarının arkasında şöyle evinizin çok şık görüntüsünü göstereyim. Yan taraflar olduğu gibi duvar görünümlü, duvar desenli. Buraları tekrar detaylı gösteriyorum. Çünkü görmek istediğinizi söylüyorsunuz birleşim yerlerini. Hani soruyorsunuz ya işte altlarda e, dökülme yapıyor mu, böceklenme yapıyor mu şeklinde. Onun için bu tarafı detaylıca gösteriyorum. Şurada bir sundurma var. Alt camlara yağmur su gelmesin diye üst taraftaki çıkıntı gibi. Altta da sundurma var. Bu sundurmanın alt tarafında da yine köpükten yapılmış plastik detaylar ve yalıtım malzemesi var. Dip tarafında küçük karton piyer. Pencere Winner marka. Evet, şöyle birleşim yerlerini gösterdikten sonra yavaş yavaş dilerseniz bu harika minyatür dubleks diyelim buna. Mini dubleks olsun bu evimizin adı da. Her şeye bir model diyorsunuz biliyorsunuz kanalda her şeye bir model ismi koyuyorum. Bu evi görür görmez mini dubleks geldi aklıma. Şöyle dilerseniz yavaş yavaş içeriye doğru geçelim. Yerler kilit taşıyla kaplı. Şöyle yerleri de göstereyim kısaca. Girdiğiniz yerden itibaren kilit taşıyla kaplı. Ortalar boş. Temizliği yapılacak tabii ki. Dediğim gibi bu evi bir an önce çekmek istediğim için hemen temizliği yapılmadan geldim. Kamelyanızın yan tarafından evimize bu şekilde giriyorsunuz. Evin pencerelerinin cephesi de ormana bakıyor. Yukarıda göstereceğim şimdi. Evet. Heyecanla evimize girelim. Duvar desenlerini görüyorsunuz. Bunlar biliyorsunuz şey kaplama. Hani taş değil ama taş gibi. Taş gibi bir görüntüsü var. Zeminleri çekelim. Burada alüminyum galvanizler, alüminyum doğrama e, tutamaçlar, korkuluk diyeyim. Zeminler yine seramik. Buradan yerden yaklaşık bir, bir metreden biraz fazla yukarıya çıkıyorsunuz ve girişe geliyorsunuz. Kapı rengi olarak yine antrasit renk seçilmiş. Koyu bir renk ama tarz bir renk. Koyu gri gibi, antrasit gibi, kenarları kahverengi olacak şekilde şık bir kapı seçilmiş. Biraz rüzgarlı arkadaşlar. Mikrofon kullanıyorum ses kaydı yaparken ancak hafif rüzgar gelebilir, kusura bakmayın. Şu şekilde evinize girdiğinizde yine tüm evlerde tercih edilen, müşterilerimiz en çok bu rengi seviyor laminant olarak.
Bakın bu renk seçilmiş. Evet, salonumuza bakalım. İçeriye girdiğiniz zaman burası giriş kat. Işıkları açalım. L E D lambalar yukarıda. Her yerde L E D aydınlatması mevcut salonun. Sigorta bölümü. Evet, salonun büyüklüğü. Solda hemen girişte lambalar. Yerler laminant. Ön tarafta alabildiğine pencere var. Neredeyse dükkan gibi komple bahçenizi görebilmek için ve o dağ manzarasını, ormanları görebilmek için büyük pencereler kullanılmış. Dört tane de L E D lamba var içeride. Şöyle göstereyim. Girişte hemen priz ve televizyon anteni çıkıntısı. Yukarıda karton piyer detaylar. Bakın. Evet, karşıda mutfak dolabı çok e, şık ve bu evin büyüklüğüne yakışacak bir mutfak dolabı. Burada mutfağa sanki ayrı mutfakmış hissi veren ek raf. Şöyle pencereleri çekeyim arkadaşlar. Winner marka dediğim gibi. Hani bütün detaylarını sorun diyorum ya evin fiyatı, fiyatını alırken. Tüm detaylarını mutlaka sorun. Gelin baktığınız zaman hani bu evin penceresi açıldığı zaman kemik gibi kapanması lazım diyorum ya. Buradan direkt bahçenizi seyredebileceğiniz salondan alanınız. Kapatalım. Bakın şimdi hani kapandığı zaman böyle küt diye size kalite hissini versin. Aldığınız tüm malzemelerde bunu sorgulayın. Mutfak dolabını çekelim. Açık bir gri seçilmiş. Koyu renk değil. Üzerinde krom tutma kulpları. Hemen mutfağınızın yanında da büyük bir pencere. Dışarıda da lambalarını da yaktım. Aydınlatma lambalarınız üç tane var. Bu şekilde başta, ortada ve sonda üç tane lambanız var. Ön taraftaki bahçenizi aydınlatma amacıyla. Mutfak dolabının detayını göstereyim. Buzdolabı konacak bir yer. En büyük buzdolabının sığabileceği büyüklükte. Hemen arkasında priz olduğu için bir yerden uzatma yapmanıza gerek yok. Çok yeterli sayıda priz var bakın. Sadece mutfak tezgahının üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane burada. Bir tane buzdolabının arkasında altı. Bir de tezgahın üzerinde hani kahve makinesi falan için yedi tane burada var. Bir tane de salonun girişinde vardı. Şu an bulunduğum odada sekiz tane priz var arkadaşlar. Seramiğini göstereyim yakından size. Bakın desenli çok hoş seramik. Kara kalemle yapmış gibi duruyor. Tezgahınız bu şekilde.
Beyaz renkli bir tezgah seçilmiş. Buraların tabi temizliği yapılıp teslim ediliyor biliyorsunuz. Elektriği, suyu falan bağlı. Dolap içlerini göstereyim hani kullanışlı mı diye, derin mi diye. Derinliği güzel görünüyor. Dirseğime kadar girecek kadar boşluk var arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bu hani temel bir ev, başlangıç bir ev. Bu iş hani bu tarz bir şeye heves edenler için güzel bir seçenek. Şu ek raflar benim hoşuma gidiyor. Hem tezgahtan sonra buraya alıp koymalık, işte masa gibi kullanmalık. Hem de ilaveten burada seçenekler, çekmece, rafların bulunması size ilave alan kazandırıyor. Bu evlerde biliyorsunuz tasarım çok önemli. Metrekareyi küçük tuttuğunuz için maliyet anlamında tasarım önem arz ediyor. Bakın buzdolabı boşluğunun içerisine girdiğim zaman da salonu şu şekilde göstereyim size. Müthiş bir manzara var gerçekten. Balkonunuza çıktığınız zaman da bütün ormanı görebildiğiniz bir alan. Evet. Şöyle salonun diğer tarafını gösteriyorum. Bu tarafta, sağ tarafta üst kata çıkmak için verniklenmiş ahşaptan normal bildiğiniz ağaç. Sunta falan değil, sağlam bildiğiniz ağaçtan yapılmış. Yan tarafında da krom, alüminyum doğrama, krom kaplı malzemeyi görebilirsiniz. Evet, burada ısıtmak için makinemiz kurulmuş durumda. Demir döküm. Tuvalete, banyoya bakalım. Şu şekilde tuvalet banyoyu göstereyim arkadaşlar. Evet. Gayet geniş. yirmi beş metrekarelik bir zemin alanı olmasına rağmen tuvalet banyo gayet geniş ve yeterli büyüklükte. Yine dediğim gibi antrasit rengi bir modadır aldı gidiyor yani. Bu nedir bilmiyorum. Herkes antrasit tercih ediyor bütün müşterilerimiz ve koyu renkli cam tercih ediyorlar. Zeminler seramik kaplı. Mutfak dolabıyla birebir aynı renk seçilmiş. Mutfak dolabıyla birebir aynı renk seçilmiş. Duvarlarda yukarıya kadar bu şekilde çıkıntılı, üç boyutlu fayans diyorlar. Bunlardan çekilmiş. Yukarıya kadar bakın. Karton piyer ve plastik detayları, led lamba, havalandırma penceresi. Burada da gördüğünüz gibi çerçevesiz yeni modeller bunlar. Çerçevesiz, e, çerçevesiz. Bu kadar. Burayı da çekelim. Klozet, amortisörlü klozet. Burada da yine priziniz bol miktarda var. Tuvalette bile iki tane var. Ayrıca çamaşır makinesi için boşluk, priz ve su aynı zamanda gider burada. Banyonun iç tarafı da başlangıç seviyede bir banyo. Duşakabin şeyi takılacak buraya, başlıkları falan takılacak.
Böyle pratik bir tuvalet, banyo görüyorsunuz. Evet. Şimdi yukarıya doğru geçelim. Burada ahşap bölümü göstermiştim. Burayı aydınlatması için yine led lamba takılmış. Evet. Merdiveni tasarımı bu şekilde. Salonun yan tarafından merdivenden çıkıyoruz. Bakalım üst kat nasılmış. Bu evi ben gerçekten beğenerek ve heyecanlanarak çektim. Üst kata çıktığınız zaman iki tane şuraya bir korkuluk daha yapılacak şöyle. Emniyet için. Üst kata çıkınca bir tane solda, bir tane de sağda odanız var. Şurada bir boşluk var odalara geçmek için. Evet. Şimdi sırasıyla odalara geçelim. Yukarıda bir tane uzun led lamba. Flora, eski floresanlara benziyor yani on beş yirmi sene önceki. Upuzun bir led lamba var. Odaya sol taraftan girişte ışıklarımızı açalım. Lambalar da görünsün. Aydınlatma bu şekilde arkadaşlar. Burada sanıyorum yatağın filan veya içeriye yüklük dolabı gibi bir şey yapılması için bir boşluk verilmiş. Kapı olarak klasik beyaz renkli Amerikan kapı seçilmiş. <laughs> Ev gerçekten çok şirin ya. Hoşuma gitti yani. Duvarlara bakın. Açık renk. Beyazın bir tık griye çalanı. Hani gri diyemem. Krem bile diyemem yani. Sadece beyaz olmadığını anlıyorum evin. Videoda biraz daha koyu görünüyor sanırım. Beyazdan bir tık farklı görünüyor. Sadece karton piyerle aynı renk değil yani o kadar. Bakın işçilik detayını da göstereyim buradan. Neden? Renklerin doğru düzgün boyandığını görün. Tavanımız. Evet. Şu şekilde. Zeminlerde yine laminat parke. Aynı renk. Şu şekilde odayı göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Evet. Gayet şık ve yeterli büyüklükte bir oda. Ön tarafta pencereniz doğrudan yine manzaranızı görüyor. Açalım. Doğrudan manzaranızı gören bir pencere. Gerçekten çok hoş. Gerçekten harika bir manzara. Evet. Altta da giriş kapınızı ve bahçenizi tamamen görebilen bir açı. Burada da yine krom renkli galvanizler var.
Diğer odamıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada boşluğu gördük. Diğer odamızı da görelim. Işıklarımızı açalım hemen. Şuradan. Evet. Bu odada da yine aynı kapıdan kullanılmış. Amerikan klasik bir kapı. Başlangıç model. Şu şekilde odanın yine içeriye doğru büyük bir girintisi var. Uzun. Bakın. Bu arada şu renkler toz. Temizlenecek bunlar. Bu şekilde teslim edilmeyecek. Evet. Burada da herhalde yatağın konacağı bir alan. Çünkü dolap için çok büyük burası. Upuzun bir alan var. Yatak konacak bir alan. üç dört tane de priz bu odada var. Buradan da yine aynı şekilde manzaranızı görmeniz mümkün. Doğrudan bahçelerinizi görebildiğiniz hoş bir cephesi var balkonunuzun. Ön tarafta hemen sundurmanın üst tarafını görüyorsunuz. Sundurmayı da göstereyim ben. Bakın alt katın üzerine yağmur su bir şey gelmemesi için yapılmış olan sundurma malzemesi. Evet, gerçekten arkadaşlar çok şirin bir ev, Hobbit evi gibi. Çok hoşuma gitti benim çekerken ve evi de böyle çekimden önce de bir tur gezdim. Hoşlanarak çektiğim bir ev oldu. Bu tarz dubleks seçenekler isteniyor çünkü. Bu tarz modeller yapmak gerekiyor. Evet, şöyle gelelim. Şimdi fiyat konusunda biliyorsunuz daha önce de verdim, açıklamada da var. Emirhan Prefabrik'in iletişim numarası da var. Aşağı doğru inelim. İletişim numarasından WhatsApp'tan arayarak her şekilde fiyat almanız mümkün. Metrekaresi piyasada dediğim gibi kaliteden ödün vererek bin T L'ye yapanlar var, yaptığını söylüyorlar. Ben de nasıl yaptıklarını bilmiyorum. bin T L'ye yapanlar var. Ama işe başladığınız zaman işte bu bin T L'ye şu dahil değil, bu dahil değil, nakliye dahil değil, temel, su basmanı, işte çatısı şu panel değil, sandviç değil, bilmem ne, odur budur derken maliyet çok yukarılara çıkıyor. Bir de kalitesiz bir ev yaptırıyorsunuz. Pahalı bir evin metrekaresi üç bin T L, ancak Emirhan Prefabrik'te kaliteden ödün vermeyecek şekilde güzel bir ev yaptırmanız için iki bin liraya kadar yaklaşıyor maliyet. Uygun bir seçenek olabilir düşünenler için bu şekilde. Tabii ki bu modellere bağlı kalmıyorsunuz. Tasarlayın, çizin. İşte ben salonda şöyle bir şey istiyorum, üst katta şunu istiyorum gibi ayrıntılar belirtebilirsiniz. Bu ayrıntıların ışığında tekrardan fiyat çalışması yapılır. En uygun size fiyatı vermek için Çalışma yapılır arkadaşlar. Gerçekten hoşuma giden bir ev oldu. İncelerken de keyif aldım. Kanala desteğinizi bekliyorum. Uyarılarınızı naçizane bekliyorum. Yani eleştirilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde evin sunumunu size arz ediyorum. Diğer modeller için kanala geçebilirsiniz ya da açıklamalarda linkleri bıraktım. Açıklamalardaki linkleri de kontrol edebilirsiniz. Sonraki videoya kadar sağlıcakla kalmanızı diliyorum.
Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun havada?